Aynası iştir kişinin lafa bakılmaz. Bu Uşak'ın en büyük sıkıntısının da vizyonsuz A K P siyasetçileri olduğuna inanıyorum. Utansınlar. Onun için yaptıklarınız yapamayacaklarınızın garantisi diyorum. Her yağmurda biz deniz getiriyoruz diyebilirler. Belki o zaman çok daha gerçekçi olacak.
Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Milletvekili Ali Karaoba, Belediye Başkanı Muhalefet bir partiden olursa projelerini gerçekleştirmesi mümkün değil midir sorusuna dair açıklamalarda bulundu.
Hani hükümet desteği aldık, alıp yaptıkları bunlar. Bakın arkadaşlar, aynası iştir kişinin lafa bakılmaz. Mehmet Çakın'ın kişiliğiyle, bireysel yapısıyla bir sorunum yok. Ben AK Parti'nin zihniyetiyle sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Bu Uşak'ın en büyük sıkıntısının da vizyonsuz A K P siyasetçileri olduğuna inanıyorum.
Karaoba bu konuyu halkımız yorumlasın diyerek Uşaklı vatandaşlara seslendi.
Çok uzağa gitmeyin. Halkımıza basit birkaç soru sorayım. Onlar bunu yorumlasınlar. Ben değil. Otogarımıza gidip baksınlar. Hükümet desteği alarak kaç yılda yapmışlar? Kaç yıldır iktidardalar? Ve bu bizim otogarımız Türkiye'de kaç tane beldeden kötüdür? İl demiyorum bakın, belde diyorum. Utansınlar. Çevre yolu dediler. Her yıl öteleyerek çevre yolunu açacaklarını söylüyorlar. Vaatte bulunuyorlar. Bu şehrin iki dönemdir Eşmeli, hatta üç dönemdir Eşmeli milletvekili var. Hükümetten yardım alacaklarmış. Eşme yolu mu bitti? Ulubey'in üç dönem milletvekili vardı. Ulubey yolu mu bitti? Bakın her dönem Uşak halkı AK Parti'ye bir lütufta bulundu. İki milletvekili lütfetti. Ne oldu? Sivaslı yolu mu bitti? Soruyorum ben vatandaşımıza. Hastane derdi mi bitti? İki tane hastaneyi yıktılar, tek hastane yaptılar. Neymiş hükümet bize destek verir yaparmış. Hükümetin size verdiği destekle yapabildiğiniz bunlar. Sizin mantığınız yanlış. Siz hizmet için gelmiyorsunuz. Çok laf az iş diyorsunuz. Onun için yaptıklarınız yapamayacaklarınızın garantisi diyorum.
Ali Karaoba şehirdeki sel sorununa da değinerek her yağmurda bir deniz getiriyoruz diyerek övünebilirler ifadelerini kullandı.
Hatta şunu övünebilirler. Her yağmurda biz deniz getiriyoruz diyebilirler. Belki o zaman çok daha gerçekçi olacak. Battı çıktıların su basmalarını görsünler. Çok şeye gerek yok ki. Yapamadıklarını söylesinler yeter ya. Bunlar artık bıraksınlar bunu. otuz bir Mart'ta bunların cevabını halkımız verecek. Yani neymiş, biz alırsak tekrar hükümet destek verecekmiş. Bu bir tehdittir. Türkiye Cumhuriyeti bölünmez bütünlüğüyle, Cumhurbaşkanının tarafsızlığıyla anılması gereken bir ülke olması gerekirken belediye bendeyse size hizmet getiririm diyor. Öyle mi? Çok kızıyorum bu işe. Hükümet bizi destekleyecek ve biz iyi hizmet edeceğiz. Bakın otuz bir Mart'ta biz geleceğiz. Hükümet isterse destek vermesin. Bu şehrin vatandaşı, bu şehirden alınan vergiler, paralarla bu şehir ayağa kalkar. Çalmayın yeter. Her zaman söylüyorum. Dünyanın en büyük belediyeciliği şeffaf belediyeciliktir. Ee, Ankara'da çok iş, az laf, Uşak'taysa bakın AK Parti belediyesine çok laf, az iş.